Sevgili kardeşim, şu anda çok gizemli bir yaşam alanına gireceğiz. İçeriği size göstereceğim ama neresi olduğundan videonun sonunda bahsedeceğim. Bakalım burayı bilenler tanıyacak mı? Veyahut da bilmeyenler için de sürpriz olsun. Ama neresi olduğu videonun sonunda. Şimdi birlikte bu yaşam alanlarını inceleyeceğiz. Hadi gel benimle birlikte. Değerli arkadaşlar, kayanın bağrına oyulmuş bir yaşam alanına geldik ve şimdi içeriye giriyoruz. İçeriye girdiğimizde hemen karşı kısımda bizi ileriye doğru giden bir tünel karşıladı. Buradan ileriye doğru gittiğimizde ise yüksekçe bir tepedeyiz değerli arkadaşlar. Bu tünelin ucu yıkılmış. Yani normalde şu kısımdan yukarıya doğru gitmesi gerekirken bu taraf yıkıldığı için buraya geçemiyoruz. Bu kısma güvercinlik yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi bu kısmı size gösterdim. Bu kısım yıkıldığı için o tarafa geçemiyoruz. Taş bina çok zarar görmüş ön, ön cephesinden. Şimdi buradaki tünelden karşı odaya geçiyorum. Tabi buradaki odaların hepsi birbiriyle bağlantılı odalar. Bu kısımda yukarıya doğru giden bir nokta var. Büyük ihtimal ya bir gözetleme kulesi ya da bir e, güve ya da güvercinlerin rahat girip çıkması için yapılmış bir delik diyebiliriz. Şimdi burada aşağı doğru giden bir oda var. Oraya bakacağız. Bir alt kata geldim değerli arkadaşlar. Buradan ileriye doğru gidiyoruz. Ama bu kısım çok tehlikeli. Ön cephe tamamen yıkılmış. Bu kısımda bir depo var. Ve aslında karşı tarafa doğru da gitmemiz gerekiyor ama buradan oraya geçmek tehlikeli. O yüzden o tarafa ben geçmiyorum. Bu kısma da güvercinlik koyulmuş. Şuraya daha farklı bir alan yapılmış. Sanırım burayı sunak olarak e, kullanmışlar. Şimdi şu alt kata bakalım. Burası da sanıyorum ki tek gözlü bir oda burada mevcut.
Buradan bir kaçış tüneli yapılmış. Dikçe bir tünel. Yaklaşık olarak bir üç metrelik bir derinliği var. Ön cephe yıkılmış değerli arkadaşlar. Şimdi, şimdi bu tünelden aşağı doğru ineceğiz. Geldiğim yeri size göstereyim. Bu kısımdan aşağı indik ve bu tünelden ileriye doğru devam ettim. Dönmek biraz zor oluyor. Şuradan dönelim. Bir alt kata geldik. Burayı ara kat olarak değerlendirebiliriz. Burada yukarıya doğru giden bir tünel ve yine alt kata doğru giden bir başka tünel mevcut. Bu kısmı kapatmışlar. Oradan geçemiyoruz. Şimdi aşağı inmek için şu merdivenden inmemiz gerekiyor. Buradan aşağı indiğimizde ise bu kısma yine erzak depoları yapılmış. Buraya bir yine bu şekilde bir depo yapılmış. Ama bu kısım göçtüğü için o tarafa ilerleyemiyoruz. Büyükçe bir yaşam alanının içerisindeyiz. Şu kısma bir mezar yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Tabi buralar hep birbirleriyle bağlantılı alanlar. Gece gezdiğimiz için çok fazla içeride duramıyorum. Evet, size iç kısımları gösteriyorum. Az önceki bakmış olduğumuz tünel burası. Burası da bir alt kat olarak değerlendirelim. Şu kısımda ocak varmış ama burası e, yıkılmış ya da ocak veyahut da bir oturma yeri de olabilir. Girişin hemen sol tarafındaki kısmı gösteriyorum. Tabi buralar çokça yıkılmalar yaşanmış buralarda. Şu kısma baktığımızda burada da aynı şekilde bir yıkılma yaşanmış. Bu kısımda bir şırahane var değerli arkadaşlar. Üzümler buraya yerleştiriliyor ve burada ezilerek üzüm suyu buradaki delikten bu kısma akıyor. Hem şarap olarak hem de günümüzde pekmez olarak kullanıyorlardı diyebiliriz. Bu kısımlar ocak olarak kullanılan alanlar.
Bu kısımdan karşıya geçmek biraz tehlikeli. Buradan karşıya geçmek için şuradan geçmemiz gerekiyor. Yan tarafı yaklaşık bir iki metrelik bir e, yıkılmış bir alan var. Burayı da size şöyle göstereyim. Şimdi buradan dikkatli bir şekilde karşıya geçeceğim. Evet. Az önceki geldiğim kısım şurası. Ve size şurayı göstereyim. Mükemmel bir yaşam alanı burada mevcut. Yani gece olduğu için biraz temkinli geziyorum ama gündüz buralar detaylı bir şekilde gezilmesi lazım. Yaşam alanından aşağı indiğimizde bizi çok büyük bir kilise karşıladı. Tabii kilisenin iç detayları çok güzel. İşlemelerini görüyorsunuz. Burası kilisenin e, sol apsisi olan kısım. Burası nef alanı. Buradaki direkleri görüyorsunuz. Direkler sağlam bir şekilde kalmış. Genellikle bu kısımdaki direkleri yıkılmış bir vaziyette görüyorduk. Şu kısımda kaya mezarlar mevcut. Bu tarafa elleme yapılmamış. Çok da güzel olmuş. Umarım burası her zaman böyle kalır. Şimdi kilisenin diğer kısmına girelim. Of. Mükemmel bir kiliseye geldim değerli arkadaşlar. Ve muntazam bir şekilde korunmuş bir kilise. Ana apsisteyiz şu anda. Bu kısımda papazın oturup vaaz verdiği, işte cemaate seslendiği noktadayız şu anda. Yani buraya oturup karşı kısımdaki vatandaşlara e, işte dini nasihatleri anlattığı, dini mucizeleri anlattığı kısımdayız. Üst kemere resimler e, çizilmiş. Burada tabi e, havarilerin resimlerini görebiliyoruz. Yine üst kısımda Hazreti İsa'nın resmini e, görebiliyoruz. Belli belirsiz gözüküyor değerli arkadaşlar. Ama şu kısım gerçekten çok müthiş bir alan. Kilisenin ana apsisini size gösterdim değerli arkadaşlar ve duvar süslemeleri birçoğu duruyor. Ve bu konuyla ilgili eğitim alıyorum. Yakın zamanda buradaki fresklerin, resimlerin birçoğunu sizlere daha iyi bir şekilde aktaracağım. Ama şimdilik kusuruma bakmayın. Şu anda ne olduğunu tam olarak size bahsedemiyorum ama en kısa zamanda buradaki ikonaların, resimlerin, fresklerin hepsini size tek tek açıklayacağım değerli arkadaşlar. Şu kapıya da bakalım.
Evet, bu kısmı bir müddet ahır olarak kullanmışlar. Şu kısımlar e, hayvanların e, yem yediği alanlar. Oturma yeri olarak kullanılıyor bu kısımlar. Burada penceresi mevcut. Bu kısımda yine bir başka rafı var. Kilisenin içerisindeki detayları geziyoruz hep birlikte. Ve kilisenin kolonları çok sağlam bir şekilde kalmış. Burada bir e, motifler var. Şöyle. Arkadaşlar, gezdiğimiz kısım bu bölge ve muhteşem bir muhteşem bir kaya yerleşmesi. Mutlaka buraya gelip bu bölgeyi gezmenizi tavsiye ediyorum. Oradan mı gittin? Şu anda üzerinde yürüdüğümüz alanın az önce içerisindeydik. Ve çok güzel bir kaya yerleşmesinin içerisinde gezdik. Tabii birçok bölgesi yıkılmış. Birçok noktayı göremedik ama size gösterebildiğim kadarını göstermeye çalıştım. Burada da kaya yerleşmesinin üst kısmındayız. Burada da çokça kaya mezar mevcut. Tabii burada yaşayan insanlar ölülerini yaşadıkları yerin tavanına gömmüşler. Gördüğünüz üzere burada da çok fazla kaya mezar mevcut. Biraz yoruldum değerli arkadaşlar. O yüzden nefes nefese kaldım. Evet, buradakilerin hepsi kaya mezar olarak e, buradaki ölülere sonsuz mekan olmuş. Şu bir bebek mezarı ve bu bölgede çokça kaya mezar mevcut. Tabii daha fazla ilerlemek tehlikeli olduğu için bu kısımlara gitmiyoruz. Hop!
Buraya gündüz gelmek, gündüz gelip gezmek daha iyi olur ama biz şimdi e, günü en azından boş getirip geçirmeyelim bu anı diye burayı çekmek istedim. Çavuşin'indeki Vaftizci Yahya Kilisesi'ni gezdik. Yaşam alanları olarak inşa edilmiş alanlar. Şimdi mesela şuranın içerisine bir bakalım. Tek bir oda var burada. Tek gözlü bir oda var. Ama çok kötü durumda içerisi. Buralar her ne kadar korunsa da kötü niyetli insanların e, hedefinden kaçamıyor maalesef. Define kazısı olmasa da bu bölgelerde çokça yani e, şarapçılar, alkol alan insanlar, hapçılar, otçular buraları mesken tutmuş bir halde. Bu kısımdaki evlerin birçoğu artık yıkılmış ve e, kullanılmayacak halde. Ama bizim asıl işte size gösterdiğim yer gelmiş olduğumuz nokta. Oralar tarihi gizem bakımından daha da e, güzel ve e, daha detaylı bir e, hava sunuyor bize. Şu kısma doğru gidelim. Biz gezmeye ters noktadan e, başladık aslında biraz. Tabi buralar bir müddet kullanılmış. Şu anda herhangi bir e, yaşam belirtisi yok burada. Çünkü gördüğünüz köşem takımı yapılmış. Evet, burayı ev olarak kullanmışlar. Evet, normalde kiliseye gitmek için bu patika yolu kullanmamız gerekiyor. Biz biraz gidişimizi zorlaştırdık değerli arkadaşlar.
Evet, gelmiş olduğumuz ahşap yol şurası. Ben şuradan yukarıya çıkıp eee, tavana çıktım. Ama normalde bu yoldan giderek kiliseye doğru ulaşabilirsiniz. Şu merdivene bakar mısınız? Şu merdivenler ne kadar güzel yapılmış. Mükemmel bir detay. Sizlerle şu anda Vaftizci Yahya Kilisesi'ni ve onun arkasındaki yaşam alanlarını gezdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu videonun amacı ne diye soracak olursan ise bu videonun amacı gelip ve göremeyeceğin bu yaşam alanını size göstermeye çalıştım. Yolun Nevşehir'deki Çavuş iline düşerse Vaftizci Yahya Kilisesi'ni görmeyi ihmal etme. Ee, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.